Damarlarınız kan değil, bu yiyecekler yüzünden yağ pompalıyor. Örneğin yulaf ezmesi, muz ve bal sağlıklı kahvaltı gibi görünüyor ama aslında sabahın erken saatinde alınan saf şekerdir. Böyle bir kombinasyon özellikle insülin direnci olan veya yüksek şeker problemi yaşayan kişilerde kanda glukozun ani yükselmesine yol açabilir. İkinci kombinasyon avokadolu ekmek. Faydalı yağlar gibi görünür ama beyaz ekmekle birleştiğinde damarlara yapışan yağa dönüşür. Ayrıca bu kombinasyon pankreasa yük bindirir ve iç organlarda yağ birikimine neden olur. Ve üçüncü kombinasyon kuru yemişler ile kuru meyveler. Şekerlemelere sağlıklı alternatif gibi sunulsa da gerçekte kanı yoğunlaştıran, damar duvarlarını iltihaplandıran şekerli, yağlı bir atıştırmalıktır. İçeride damarlarınız yağla tıkanır ve kanı zor geçirir. Dışarıda ise gözaltı torbaları, varis, kılcal damar ağı, ödem görürsünüz. Kendinizi yorgun ve bitkin hissedersiniz. Eğer bu sizi anlatıyorsa damarlarınızı temizlemenin zamanı geldi. Böylece yiyecekler size zarar vermeyi bırakır. Biz Bolotova Merkezi olarak damarları onarmaya, onları temiz, esnek ve güçlü hale getirmeye yardımcı olacak, kalp fonksiyonunu destekleyecek, hipertansiyonu durduracak ve size normal halinizi geri kazandıracak basit ve anlaşılır bir plan hazırladık. Siz hafiflik, berraklık, enerji artışı hissedeceksiniz. Ödem kaybolacak, tansiyon normale dönecek. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.